Yüzlerce galericinin bulunduğu Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde fiyatlardaki düşüşe rağmen araç satışları durma noktasına geldi. Galericiler günde sattıkları araçları şu anda 2 ayda satamadıklarından dert yanıyor.
Yani şu anda ticaret yapan çok zayıf yani. Alım satım tamamen durdu. Şu anda yaklaşık 2 aydır yani tekleme 1-2 satabiliyorsun. Daha önceleri günlük 1-2 tane satılıyordu.
2019 yılının ikinci yarısında pandeminin etkisiyle sıfır araç üretimi durma noktasına gelmiş, buna bağlı olarak vatandaşlar ikinci el araçlara yönelmişti. Artan taleple fiyatları 2'ye 3'e katlanan araçlar özellikle son dönemde banka faizlerinin yükselmesiyle satışı durma noktasına geldi. Fiyatların düştüğünü söyleyen galericiler düşmeye rağmen satışlarının olmadığını ifade etti.
İşler çok durgun. Okullar tatil olduğu için ticari araçlarımızı satamıyoruz. Kimse almıyor. Önce 3 günde 17 tane araç satıyorduk. Şu anda 6 aydır araçlarımız hepsi elimizde kaldı. Satılmıyor. Ya bu hastalıktan dolayı okullar kapalı olduğu için satılmıyor. Evet, öğrenci servisi, hepsi öğrenci servisi, hepsi elimizde kaldı. Fiyatlar düşüyor. Yani fiyatlar mesela satamadığın gibi ihtiyacı olan düşük satıyor. Paraya döndürüyor. Borcu varsa borcunu ödüyor. Bu şekilde. Site yaptırdık. Önce mesela boş dükkan bulamıyorduk. Biz de geldik buraya aldık, site yaptırdık. Ama şu anda bu hastalıktan dolayı var ya kiracı bulamıyoruz. Araba satamadığı için adam dükkanı da kiralamıyor. Ayakta yapıyor. Sokakta yapıyor, çarşıda yapıyor. Orada burada alıp satıyor. Dükkanı kiralamıyor şu anda.
Son 6 aydır bayağı durgunluk. Ha bu durgunluğun sebebi de yani faizlerin de banka faizlerinin falan da yüksek olması nedeniyle piyasa tamamen durdu yani. Faiz oranlarının biraz daha düşürülmesi piyasayı canlı tutar. Fiyatlar da otomatikman olduğu yerde sayıyor yani. Fiyatlar biraz düşme var ama pek nadir. Fazla düşme yok da piyasa olduğu gibi duruyor yani.